Merhaba sevgili dilci tayfa. Ben K4 English'ten YDT uzmanı Hilal Başgelmez. YDT hazırlık süreci boyunca kendi gelişiminizi gözlemlemek ve eksikliklerinizi tespit etmek için deneme çözmek önemlidir. Kolay zor demeden ne kadar çok sınav tecrübesi yaşarsak o kadar çok kondisyonumuz artar. Dilcilerin en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biri ÖSYM formatında kaliteli yeni nesil soruları kapsayan tamamen YDT'ye özel deneme sınavları bulmaktır. Tabii bu kaynağı bulmakla da iş bitmiyor. Piyasadaki çoğu deneme kitabının video çözümleri olmadığı için öğrencilerimiz yanlışlarının nedenini öğrenme ve deneme analizi yapma konusunda kendilerini yalnız hissedebiliyor. İşte tam da bu yüzden Tonguç Kampüs, Gri Koç ve K4 English işbirliği ile sizlere TRIO deneme kitabımızı sunuyoruz. TRIO adı üstünde 3 tane 80 soruluk denemeden oluşmaktadır. Bu kitap ÖSYM'nin yeni nesil sınav sorularına ve orada kullanılan kavramlara birebir uyumlu olarak hazırlandı. YDT'nin nabzını tutan hem format hem de konu içerikleri bakımından sınava yakın tam 240 tane soru içerir. İster YDT hazırlık sürecinin başında, isterseniz tüm konu eksikliklerinizi kapattıktan sonra bu kitaptaki 3 denemeyi önce güzelce siz çözeceksiniz. Sonra K4 English'ten YDT uzmanı Hilal hocanız, yani ben, tüm bu soruları toplam 10 saat süren çözüm videolarında tek tek anlatacağız. Ama öyle kuru kuru bir anlatım olmayacak. Kitabın yenilenen baskısında hem sorular elden geçirildi hem de çözüm videolarına K4 English'in dokunuşu eklendi. Bu videolarda sadece sorunun doğru cevabını öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda çözüm stratejilerini, analizlerin nasıl yapıldığını ve diğer şıkların neden olamayacağını güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Yani sadece bir deneme kitabı satın almakla kalmadınız. Eğer bu denemelerin video içeriğini ister sürecin başında, ister sonunda baştan sona izlerseniz size 10 saatlik bir özel ders sunulmuş olduğunu da göreceksiniz. Unutma, doğru yöntemle çalıştığında önce denemelerde sonra YDT'de yüksek netler seninle. Başarı sizinle olsun.